Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte şöyle bir oyun çekiyoruz. Adını bilmiyorum ama oyun çok güzel.
Ben de varım arkadaşlar. Yine ben
Ama artık tek başıma çekeceğim çünkü yüklemeyi öğrendim.
biliyorum. <laughs> Hangisi daha hızlı, hangisi daha yavaş diye bir tane otuz iki dakika önce bir tane video var.
Şimdi oyunumuzu oynayalım.
Bu arada arkadaşlar ben altmış dokuz abone olmuşum bak.
Şu oyun ne oldu?
Ne bileyim. Bana kim oluyorsa Ayaz da abone olsun.
Den den den.
Ayaz'a da abone olsun.
Olmuyorlar ki. Diyorum diyorum olmuyor. Of.
Al buldum böyle bir şey.
doksanım. yüz onum. yüz onu da geçtim. yüz yirmiyim.
yüz yirmi
O yüz, yüz elli, yüz seksen, yüz doksan çekiyor.
video çekiyor mu acaba? Yok bu arada video kaydedici. Yukarıda ha. Sen yukarı alıyorum ben.
Arkadaşlar biz bunları geçtik ki. üç yüz olduk biz bile. Hayır, kaçırıyorum hep.
Arkadaşlar bu arada benim ben artık bilgisayardan video atmayacağım. Sadece e, beni izleyenler için linki, linki koyuyor, linki koyuyoruz başlığa.
Yes, kazandım.
Arkadaşlar linki koyuyoruz başlığa. Yani videonun adına koyuyoruz linki. Benim kanalı koyuyoruz.
Şimdi şuradan go deyip fare. <laughs> Brawl Stars'ta da yazıyor böyle.
Evet, çıkacak acaba.
Nereye girdim ben ya? Heh.
Ben de kendi videolarımı izliyorum arkadaşlar. Hemen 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 Ayaz'ın kanalına da abone, abone olun ve benim benim abone, benim abonem kadar yapın onu.
Ben tık bitti. Tık bitti bak.
altmış dokuz hadi. Ayaz'a Ayaz
Yapamazlar. Sizden bir altmış. Ehe.
Ayaz tamam, ben video linki koyarım senin. Ee, benim videolara koyarım. Görenler gelir abone olur belki.
Arkadaşlar bu kısa video olacak. O yüzden burada videoyu kapatıyorum.
Bay bay.
Ee, bay bay, like atmayı, abone olmayı unutmayın.